Orijinal Mondial Drift 125 ile tek teker videosu çekeceğiz. Birkaç tane arkadaş nasıl yapıldığını göster demişti. Şimdi onu da göstereceğim. Sesim ne kadar gelirse artık, mikrofon bağlı değil. Şimdi şu devir, ayağınız her zaman arka frende olsun. Sonra deviri 10.000 devire getiriyoruz. Güçlü bir şekilde debriyajı salıp çekiyoruz. Motor yani kafanıza geçme ihtimali çok yüksek. Siz ilk başlarda böyle 8000 devirle falan böyle alışın. Direkt 10.000 devirle çekmeyin. Hani zaten debriyaj sadece tokatlamayla gelmez. Motor o kadar güçlü değil. Kendinize çekmeniz gerekiyor birazcık. O şekilde tekere alışabilirsiniz. Ama direkt 10.000 devirde çekmeye çalışmayın. Böyle motor kesiciye düştü yani buji aslında, yani motor sonuna geldiği zaman aniden düşer. Mesela daha demin ben de yaşadım. Onu olabildiğince dikkat edin motorun sesinden. Yani amortisör keçeleriniz patlayabilir. O şekilde yani. Bir de iki atma mevzusu var. O birazcık zor bir şey. Hani bu motor için motor birazcık sentede olması gerekiyor. Çünkü gücü çok yetmiyor. Yapılabilir bir şey ama hani ben de yeni yeni öğreniyorum iki atmayı. O yüzden bu olmadı. Motor ayağınız her zaman arka frende olsun. Yani arka fren bu işte şart. Yani ben yeni başladım, hani çok öğretecek kadar bir bilgim yok ama bildiğim kadarıyla o şekilde yani.
Olmadı. 2 attım ama motor yemediği için, gücü çok yetmediği için devam edemedi. Bunun için motorun birazcık daha güçlü olması gerekiyor. Arka fren şart. Ya ben motor çok, yani eğer ayağım arka fren olmazsa ben çok kaldırıyorum onu. Kesinlikle arkaya düşersiniz. Hani videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama hani motor çok benim üstümde yani. Öyle. Kendinize dikkat edin. Driftlerinin hani benden daha yapanlar illaki vardır. Yani öyle. Birazcık daha yapalım. Bilek yoruldu tabi. Olmadı bu.
2'ye 7 motor. Burada 2'ye 7 çünkü atmayı başarabildim. Motor sentedeydi. 2'ye atınca 7. İşte böyle. Birazcık burada burnout yapmayı deneyelim. Lastik tutuyor olabilir. Şuraya geçelim. Buranın yüzeyi daha pürüzsüz. Bu da birazcık tehlikeli. Ön teker kayarsa <laughs> işiniz biter yani. Bu kadardı. Birazcık da motoru göstereyim. Hani orijinalliğini falan. Motor full orijinal yani. Motorda hiçbir şey yok. Bir tek bir gidon var. Onu da internette her yerde bulabilirsiniz. Ama trafikte birazcık sıkıntı oluyor. Bu hani. Ama bu hareketler için çok uygun bir gidon. Motor böyle. Bir kere kaza yaptım tekerde. Şuralar gitti. Stop ve burası. Tam plakada delindi. Egzozda biraz çizikler var. Ama gidon kurtardı. Yoksa bu yan taraflar giderdi. O şekilde yani. Kendinize iyi bakın. Bay bay.